Evet arkadaşlar, soru kökünden başlıyoruz. Buna göre Mekkeli müşrikler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, söylenemez. Olumsuz soru köküyle sorumuza bakıyoruz. Mekkeli müşrikler günah işlemekten çekinmezlerdi. Pek çok kötülüğü ulu orta yaparlar, utanmazlardı. Böyle yapmaları ise inandıkları bir düşünceden kaynaklanmaktaydı. Onlara göre ne yaparlarsa yapsınlar hesabını vermeyecekler ve öldükten sonra da yok olacaklardı. Evet, Mekkeli müşriklerin yaptıkları bazı davranışlar ve sebeplerinden bahsedilmiş. Onlar hakkında söylenemeyecek olanı bizden istiyor. Evet, ahireti inkar ediyorlardı diyor. Evet, burada öldükten sonra yok olacaklarına inandıklarını, ne yaparlarsa yapsınlar cevabını, hesabını vermeyeceklerini düşündükleri için bu söylenebilir. Söylenemezi sorduğu için bu doğru cevabımız olamaz. Evet, öldükten sonra dirilmeyeceklerine inanıyorlardı. Bu da zaten A seçeneğiyle çok yakın başka bir seçenek. Öldükten sonra dirilmeyeceklerine inanıyorlar. Söylenebilir. Yukarıdaki metinde de ifade edilmiş. Allah'ın varlığını kabul etmedikleri için günah işliyorlardı diyor C seçeneğinde. Evet, metinde böyle bir vurgu zaten yok. Bildiğiniz gibi müşrik demek de zaten Allah'ın varlığına inanıp ona eş ve ortak başka ilahları kabul eden kişilerin inancını ifade eden bir kavram. Yani Allah'ın varlığını kabul etmediklerinden zaten bilgi olarak bahsedemeyiz. Burada da metinde de böyle bir şeyden bahsedilmediği için bunu söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C olması gerekir. D seçeneğinde okuyoruz. Kötülük yapmalarının nedeni hesap vermenin olmayacağını düşünmeleriydi. Zaten A ve B seçeneğine çok yakın bir seçenek. Hesap vermenin metinde de çok net bir şekilde vurgulanmış. Bu da söylenebilir. Doğru cevap olamaz. Söylenemeyecek metnin dahilinde söylemeyecek cevabımız C seçeneği olmalıdır.